Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız var. İlki, tüm yayınlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir, sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. on numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye dört yüz doksan altı bin altı yüz yedi T L.
Saatler yirmi sıfır üç. Bakalım bu akşam on numara çekilişi heyecanında kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki seksen topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara kırk, yirmi bir, dört, altmış sekiz, altmış iki, kırk üç, on, kırk yedi, yirmi yedi ve sıra geldi on numara çekiliş heyecanında onuncu şanslı numaraya. Makinemiz canlı yayında şans merkezimizde bir kez daha toplarını karıştırdı. altmış bir makinemiz tarafından belirlenen onuncu şanslı numara oluyor. Saatler yirmi sıfır altı. on birinci şanslı numara kırk sekiz. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ama şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. elli sekiz, kırk dört, yirmi sekiz, on üç, on beş, elli altı ve on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numarada sıra. on yedi, otuz dokuz, on numara çekiliş heyecanında son üç şanslı numara. altı, sekiz ve son şanslı numarada sıra. Makinemiz yirmi ikinci şanslı numarayı belirlemek için canlı yayında şans merkezimizde toplarını son kez karıştırıyor. otuz iki. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. dört, altı, sekiz, on, on üç, on beş, on yedi, yirmi bir, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz iki, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz, elli altı, elli sekiz, altmış bir, altmış iki, altmış sekiz makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. dört yüz doksan altı bin altı yüz yedi T L bu akşam on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. Sizleri tabii ki şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.